Herkese merhaba. Çiçekli El İşi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz güzel lif modelinin yapımını anlatacağım. Modelimiz dilimlerden oluşuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben 4 renk tercih ettim. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. İpleriniz ve tığınız hazırsa bu güzel lif modelimizin yapımına geçelim. Arkadaşlar lifimin 5 parçasını hazırladım ben. Şimdi bir parçasını beraber hazırlayacağız. Bir zincir, ardından yumuşak bir şekilde iki zincir çektikten sonra ipi uzatıyorum. İkinci zincire batarak dörtlü dolgulu bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Bu fıstığın tepesine bir tane 4 kez doladığım fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Yine ikinci zincire batarak bir tane fıstık yapıyorum. İkisini tek seferde kapattım ve bir zincir çektim. Modeli çeviriyorum. Köşede yine dörtlü dolgulu bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bu fıstığın tepesine bir tane 4 kez doladığım fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Fıstığın dibine iniyorum. 4 kez doladığım bir fıstık daha yapıyorum ve tam köşedeyim. Buraya da bir tane fıstık yapıyorum. Bu üç fıstığı tek seferde topladım ve bir zincir çektim.
Artırma yapmam gerekiyor. Bulunduğum köşeye bir tane fıstık yaptım. Dibine batıyorum. Buraya da bir tane fıstık yaptıktan sonra artırmamı yapmış oluyorum. Ve bir zincir. İkinci sıranın sonundayız ve tepesinde iki tane fıstık var. Şimdi köşede bir tane kapalı fıstık yapıyorum. Bir zincir. Bu fıstığın tepesine bir tane, dibine bir tane ve karşıya tam bu iki fıstık arasına bir tane fıstık yapıyorum. Hepsini birden topladım. Bir zincir. Köşede bir, dibinde bir ve diğer köşede bir tane fıstık yapıyorum. Hepsini birden topladım ve bir zincir. Artırma yapıyorum. Bulunduğum köşeye bir tane fıstık ve dibine batıyorum. Yani bir önceki sıranın köşesine. Buraya da bir tane fıstık yaptıktan sonra ikisini birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Üçüncü sıranın sonundayım ve tepesinde 3 tane fıstık var. Modelimi çeviriyorum. Burada bir tane köşede kapalı fıstık, bir zincir. Bu fıstığın tepesine bir tane, dibinde bir tane ve karşı araya bir tane fıstık yaptıktan sonra 3 fıstığı tek seferde topluyorum. Ve bir zincir. Şimdi burada yeşil ipe geçiyoruz. Şöyle ilmeğin içerisinden yeşil ipi geçirdim. Beyaz ipi sıkıyorum. Burada bir renk geçişi yaptık. Beyaz ipi de beraberinde yürüteceğim. Çünkü sonrasında beyaz iple devam ediyorum. Yeşil ipi uzattım. Köşedeyim. Burada bir tane fıstık yapıyorum.
Kapatmıyorum. Dibine batıyorum. Buraya bir tane. Şu beyaz ip de aradan devam ediyor. Tam bu ortalı bir şekilde yürütüyorum. 1, 2, 3, 4 kez doladım. Yine kapatmıyorum. Bir sonraki araya geçiyorum. 1, 2, 3, 4 kez doladım. Bu tığımın üzerindeki, burası neden böyle olmuş? Bir tane kaçmış buradan. 2, 3, 4, 4. Bu tığımın üzerindeki 3 fıstığı tek seferde topladım. Bir zincir. İpi uzatıyorum. Burada bir tane 1, 2, 3, bir tane fıstık yaptım. Bu yeşil ipi şöyle dibine batıyorum. Buraya sabitleyip bir zincir çektikten sonra bununla işim bitiyor arkadaşlar. Tekrar beyaz ipe geçiyorum. Burada yine şu şekilde bir zincir çekip kaldığım yerden devam ediyorum. Buraya bir tane ikinci fıstığım oluyor. Kapatmıyorum yine. Köşeye batıyorum. Buraya bir tane. Üçüncü fıstığımı köşeye batarak yaptım ve bu üç fıstığı birden topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi artırma yapmam lazım. Tam köşedeyim yine. Bulunduğum araya bir tane fıstık yaptım ve dibine batıyorum. Buraya da bir tane fıstık yapıp ikisini beraber kapattıktan sonra artırmamı yapmış oluyorum. Dördüncü sıradayım. O yüzden tepede 4 tane fıstık olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi dönüyoruz arkadaşlar. Modelimi çevirdim. Şimdi azaltmaya başlıyoruz. Artırmayı sıranın sonunda yapıyorduk. Azaltmayı ise sıranın başında yapıyoruz. Köşede bir tane fıstık yaptıktan sonra kapatmıyorum. Önümdeki araya batıyorum. Buraya da bir tane fıstık yaptıktan sonra ikisini birden kapattığımda azaltma yapmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi diğer ipi de yavaştan hazırlayayım yanıma. Köşedeyim. Buraya bir tane fıstık yaptım. Dibine batıyorum.
Evet, kapatmıyorum. Açık pembe ipime geçtim. Şöyle iki yeşil fıstığın arasına sabitleyeceğim. Yine aynı şekilde beyaz ipi aradan yürütüyorum. Pembe ipimi buraya sabitledikten sonra üçüncü fıstığımı bu araya yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kez doluyorum arkadaşlar. Şöyle bir tık fazla dolgun gözüksün istiyorum ve bu üç fıstığı tek seferde topladım. Ve bir zincir. Köşedeyim. Bir tane beşli dolgulu fıstığımı yaptım. Dibine batıyorum. Beyaz ipi de yürüttüğümden emin oluyorum. Evet, ikinci fıstığımı da yaptım. Bir sonraki araya aynı şekilde pembe ipi sabitledim. Kaçmasın diye bir zincir çektim. Pembe ipi buradan kestim ve beyaz ip ile devam ediyorum. Şöyle beyaz ipi de aynı şekilde buradan bir ilmek alarak işleme kaldığım yerden devam ediyorum. Üçlü fıstığımın son fıstığını önümdeki araya batarak yaptım ve 3 fıstığı birden topladım. Köşeye, dibine ve karşı araya birer tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topladım ve bir zincir. Bir azaltma işlemi yaptığım için tepesinde 3 tane fıstık var gördüğünüz gibi ve motifimizi oluşturduk arkadaşlar. Şimdi azaltarak örmeye devam ediyoruz. Azaltmamız için köşede bir fıstık yaptım, kapatmadım. Önümdeki araya batıyorum. Buraya da bir tane fıstık yaptıktan sonra ikisini birden topluyorum ve azaltmamı yapmış oluyorum. Sonrasında üçlü fıstık toplayarak devam ediyoruz. Köşeye, dibine ve karşı araya fıstıklar yaparak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bu sıramızda sıranın başında azaltma yaptığımız için tepesinde 2 tane fıstık olacak arkadaşlar.
Sıramın son üçlü fıstığını da yaptım ve kapattım. Çeviriyorum. Gördüğünüz gibi tepesinde iki tane fıstık var. Hızlı bir şekilde göstermeye devam ediyorum. Pek bir şey kalmadı zaten. Beraber motifimizi tamamlayalım arkadaşlar. Köşeye ve önümdeki araya birer fıstık yaptıktan sonra ikisini birden kapattım ve azaltmamı yapmış oldum. Yine köşedeyim. Köşeye batarak bir tane fıstığımı yaptım. Dibine battım ve bir sonraki araya geçiyorum. Yani tam köşeye batarak bir fıstık daha yaptıktan sonra hepsini birden topladım ve tepede bir tane fıstık var görüldüğü gibi. Son bir kez azaltma yapıyorum. Köşeye battım ve bir sonraki köşeye battığımda motifimi tamamlamış oluyorum. Ve ipi burada kesiyorum arkadaşlar. İplerimizi de gizleyelim. Evet, bu şekilde. Şimdi açık pembe ipimi aldım. Bir zincir çekiyorum. İpin şöyle modelin hep bir noktasından başlayacağız arkadaşlar. Aynı işlemleri hep bir uçtan başlayarak devam edeceğiz. Şimdi çiçeğin alt kısmından başlıyorum. Bir zincir. Bir tane köşede fıstık yaptım. Bir zincir. Üçlü fıstık tekniğiyle devam ediyorum. Köşeye, dibine batarak birer tane fıstık yaptım ve önümdeki araya batarak bir tane fıstık yaptıktan sonra bu üç fıstığı birden topluyorum. Bir zincir. Birinci fıstığım, İkinci fıstığım ve üçüncü fıstığım için önümdeki araya batıyorum. Ve hepsini birden topladım ve bir zincir çektim. Hızlı bir şekilde şu uç kısma kadar devam ediyorum. Pek bir şey kalmadığı için şöyle tam orta noktaya kadar geldim arkadaşlar. Tepesinde 4 tane fıstık var. Tıpkı şu alttaki gibi 1, 2, 3, 4, yani 1, 2, 3, 4. Şu şekilde 4'e 4'lük bir baklava dilimimiz vardı. Şimdi bir tane artırma yapmamız gerekiyor. Yani tepesinde 5 fıstık olması gerekiyor arkadaşlar. Artırma işlemini nasıl yaptığımızı biliyorsunuz diye düşünüyorum artık. Köşede bir tane fıstık yaptım. Dibine batıyorum. Bir tane fıstık yaptıktan sonra artırmamı yapmış oluyorum. Ve bir zincir. Tepesinde 1, 2, 3, 4, 5 tane fıstık var arkadaşlar. Şimdi şu uç noktaya kadar köşeyi dibine ve karşı araya fıstıklar yaparak üçlü fıstıklar toplayarak bu uç kısma kadar gelelim. Tam uç kısma kadar geldim arkadaşlar ama 1, 2, 3, 4 tane fıstık var. Şöyle tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 fıstık bir kenarda var. Bu kısımda da 5 fıstık olması için burada da bir tane artırma yapmamız gerekiyor. Köşeye bir fıstık ve dibine batarak bir fıstık yaptıktan sonra artırmamı yapmış oluyorum. Ve bu renk ipimi burada kesiyorum. Bir sonraki ipime geçiyorum. Aynı şekilde başladığım noktadan şu şekilde başladığım noktadan bu ipi de sabitliyorum. Bir zincir çektikten sonra burada bir tane kapalı fıstık yapıyorum öncelikle. Buraya bir tane fıstık yaptıktan sonra tepesine, dibine ve karşı aralarına fıstıklar yaparak bu uç kısma kadar geleceğim arkadaşlar. Tam orta noktaya kadar geldim arkadaşlar. Tepesinde 5 tane fıstık var. Tıpkı bir alt sırada olduğu gibi burada bir tane yine arttırma yapmamız gerekiyor. Bu kısmı tekrar göstermek istedim.
Artırmayı yaptıktan sonra tepesinde 6 tane fıstık olacak. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane fıstığım var. Aynı şekilde üçlü fıstıklar toplayarak sıra sonuna kadar geldiğimde tepesinde 5 tane fıstık olacak. Tıpkı burada yaptığımız gibi bir tane artırma işlemi yapıyoruz. Bu kısımda da tepede 6 tane fıstığım olacak arkadaşlar. Sıramı tamamladığımda bu işlemi bir de son kez beyaz ip ile gerçekleştireceğim arkadaşlar. Beyaz sırada da şöyle bir dilimden göstereyim. Tepesinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane fıstık olacak. Böyle sırada birer tane artarak motifimiz tamamlanacak arkadaşlar. Bu kısmı tamamladıktan sonra anlattığım şekilde beyaz ipi bağlayalım ve dilimimizi tamamlayalım arkadaşlar. Evet, son dilimimi de tamamladım ben arkadaşlar. Yani benim bu 6. dilimim. Şimdi siz burada videoyu durdurun ve bu yapmış olduğumuz dilimin aynısından 5 tane daha yapın arkadaşlar. Ben şimdi yaptığınızı varsayıyorum ve birleştirmeye geçiyorum arkadaşlar. Motiflerimiz bu şekilde. Çiçekler hep yukarı bakacak şekilde olacak arkadaşlar. Ben şimdi fuşya ipimi alıyorum. Şu şekilde tam uç noktalarından iki parçayı birbirine tutturacağım. Şu şekilde ikisinden de geçirdim. Bir zincir. İpi uzatıyorum. Bu iki noktadan da geçtiğinden emin olarak bir tane fıstık yapıyorum. Benim ipimin kalınlığı ile üçlü dolgulu fıstık ideal arkadaşlar. Bu şekilde kapattım. Aradan geçirmeye gerek yok. Şöyle iki parçadan da geçiriyorum. Ta başına dolamadan batıyorum. Bir zincir. İkisinden de geçtiğinden emin olarak bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir ve bir sonraki araya geçiyorum. Aynı şekilde başına dolamadan burayı tutturdum. Bir zincir çekiyorum. Bir fıstık. Fıstığımı kapattım. Bir sonraki aradan iki parçadan da ipi geçirdikten sonra buraya batarak fıstığımı sabitliyorum.
Fıstığımı kapattım. Bir zincir. Aynı işlemi şu uç kısma kadar tekrarlayacağım. Evet, tam köşeye kadar geldim. Bir tane zincirimi çektim. İpi burada kesiyoruz mecburen arkadaşlar. İpi kesip gizledikten sonra bu dilimimizi tamamlamış oluyoruz. Bu iki dilimi tamamladıktan sonra bir sonraki parçaya geçiyorum. Evet, aynı şekilde buradaki parçanın uç kısmından başlıyorum. Diğer parçanın uç kısmından böyle tekrar bir kontrol edeyim. Evet, bu şekilde bundan geçirdim ve bir sonrakinden de geçiriyorum. İpi burada bağlıyorum ve yapmış olduğum işlemleri bu iki parça için tekrarlıyorum arkadaşlar. Evet. İki fıstığımı yaptım. Bir sonraki araya geçiyorum. İki parçadan da tığımı geçirdikten sonra bu fıstığı bu araya sabitleyip bir zincir çektikten sonra bu şekilde parçaları birbirine tutturmaya devam ediyorum. Bu şimdi üçüncü parçam oluyor. Bu şekilde tüm parçaları birbirine tutturalım arkadaşlar. Tutturduktan sonra ufak bir işlemimiz kalıyor. Onun için tekrar karşınıza geleceğim arkadaşlar. Tüm parçaları bu şekilde birbirine bağlayalım. Evet, tüm parçaları birbirine tutturdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel görünüyor. Son bir dilim kaldığında hem bu şekilde buradan birleştirdim. Son olarak bu ikisini birleştirdikten sonra, bu kenardan birleştirdikten sonra tüm parçaları birbirine tutturmuş oluyorum. Şimdi son olarak ortasına bir tane fıstık yapmak istiyorum. Şöyle bir tık ipi uzun bırakalım.
Bir zincir, şöyle uzunca bir zincir çekelim, ardından bir zincir daha çektikten sonra ipi uzatıyorum. Bu ikinci zincire batarak bir tane fıstık yapalım. 7 kez doladım, bir tane fıstık yaptım. Bir zincir çekiyorum ve biraz şöyle uzun ipi kesiyorum. Koparıyorum. Şöyle bir tane fıstık yaptım. Bu fıstığı tam bu şekilde ortasına sabitleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir aradan geçirdim. Diğerini de tam karşı aradan. Diğerini de şöyle tam karşısından geçirdikten sonra bağlayalım arkadaşlar. Evet, bu ipleri de sonrasında keselim arkadaşlar. Modeli göstereyim arkadaşlar. Çok şık oldu gerçekten. Renk uyumlarıyla falan bayıldım ben. Şöyle göstereyim. Evet, modelimiz bu kadar arkadaşlar. Yapan arkadaşların ellerine sağlık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki modelde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.